Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni baştan başlattık. Şimdi biraz 2 bardak şeker dök. Sonra da 2 yapalım. Çünkü sonra 2 yapsak öyle oluyor. Biraz karıştıralım. Sonra da bir bardak da beyazlaştı. Oh! Karıştırdım ha. Şimdi teyzelerime göstereceğim. Çok hızlı karıştıralım. Çünkü öyle pişiyor. Yavaşlattığımda.
Yapıyorum sana. Yavaş yavaş.
Arkadaşlar biraz köpürttüm. Biraz karıştıralım işte. Şimdi tarifini söylemeyeceğim. Karıştıracağım. Çünkü boğazım ağrıdı. Öyle oldu. Biraz da annem karıştırsın arkadaşlar. Evet, biraz arkadaşlar annem karıştırsın. Çünkü ben biraz yoruldum. Evet arkadaşlar, şimdi ben yapıyorum. Oh, şimdi de mısır kaldı. Mısırımızı 2 tane yapalım. Hadi arkadaşlar, yoğuruyorum. Mısırımız döküyoruz. Ben dökebilir miyim? Ay. Evet arkadaşlar, dök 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 dök. Dök dök dök. Karıştıralım. Biraz karıştıralım. Kokusu size gelsin de size verelim. Şaka yaptım arkadaşlar. Çok hızlı, çok hızlı. Vır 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 vır. Her yeri doldurmuşuz arkadaşlar. Her yeri. Karıştırdım.
Ekran çekimlerine bir bakalım.
Aa, arkadaşlar. Çok olmadı mı? Yorumlara atın. Videoyu beğenin. Sizi seviyorum. Karıştıralım, pişirelim. Şimdi değil, yorumları kapatmıyoruz şimdi.
Bir bardak tekrar tutayım. Bir bardak
Hamur gibi yoğuralım.
Aha, dur, ben sen göstereyim.
İş kadını olarak anneme yardım ediyorum. Benim adım Roşna Hanım. Prensestim, küçüktüm. Küçüklüğüm çok güzeldi, tomboldum.
Ha, şu. Su bardağı tamam.
Onu da ben döküyorum çünkü sen elini görmüşsün biraz tarifler. Oy arkadaşlar, çok karıştırdım, elim yoruldu. Diğer elimle karıştırayım. Kendi elimi tutuyorum. Oy. Döktüm, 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 döktüm. <laughs>
Roşna hep duruyordur bundan sonra.
Karıştır. Çünkü karıştırırsak hemen çabuk
Benim
biraz daha dökelim. Çok un oldu.
Yavaş.
Karıştıralım biraz.
Yavaş.
Anne karıştırıyorum. Oo, hamur olmaya başladı arkadaşlar. Bakın, bakın hamur oluyor. Oh!
Sonra ne koyuyoruz? Bir dakika açayım sana.
Evet arkadaşlar, annem açacak bana.
Yavaş yavaş.
Ay. Evet arkadaşlar, söylemedim tam. Şimdi sesimizi kısalım. Çünkü arkadaşlar belki sesim çok yaptığımda siz çok kızarsınız. Şimdi susuyorum. O hamur olmaya başladı. Ay çok oldu. Ay.
Yardım ister misin Roşna biraz? Roşna Hanım biraz yardım edebilir miyim size?
Evet bayım. Evet, biraz annem yardım edecek. Ben Roşna Hanım'ım. Siz Roşna Hanım artık bana deyin. Çünkü aşçı oldum artık. Hadi yapıyoruz. Çok lezzetli. Yıldız'ın aynı pastasını yapıyoruz. Gülüt. Onun ismi Gülüt. Kelebekler uçuyor.
Roşna Hanım karıştırabilirsiniz. Biraz yavaş.
Evet, çok lezzetli. Biraz Lale Hanım çizelim biraz. Biraz taş gibi yaptım. Oo, dökelim, dökelim, dökelim. Karıştır, karıştır. Karıştır, karıştır. Dırnı, dırnı, dırnı.
Rich.
Bakın arkadaşlar. Hamur, hamur, hamur. Dırnırın. Elini gördüm. Evet, ben karıştırıyorum. Sakın gülme. Evet, karıştırayım. Hamur gibi oldu. Anne, bana yardım eder misin?
Hı hı. Bir dakika bekle Roşna.
Evet arkadaşlar, şu an annem yardım edecek. Çünkü bu çok biraz ağır oldu.
Anne.
Hamur.
Kötü bir şey yazıyor. Diyanet'in Nurcu imamından Erdoğan'a darbe tehdidi.
Evet arkadaşlar, biraz bekleyelim. Lütfen biraz bekleyelim arkadaşlar. Biraz elim çok yoruldu. Taş gibi olmuşmuş mu? Sırada ne var? Evet, şimdi sırada bir şey var. Ama sırada ne var?
Fırına atacağız.
Evet arkadaşlar, sıra fırında. Fırınımıza geçtik. Ben döküyorum hepsini.
Fırınımızı 180 derecede ısıtıyoruz.
Evet arkadaşlar, 180'de bir gibi. Döküyorum ben. Ama dökeyim.
Bir dakika.
Oh, mis gibi. Şimdi yapacağız. Sonra da sakın kayıtı yapma. Piştiğinde biz sonra da piştiğinde yiyeceğiz. Siz de bakın da canımız çeksin istemiştim. Arkadaşlar çok güzel oldu yemin. Oy.
Hadi birlikte boşaltalım.
Dek dek dek. Ay.
Yavaş olur. Yavaş ol.
Ay, arkadaşlar. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hadi yere. Çok güzel. Ay.
Kapat. Artık sıra fırına.